Evet sevgili öğrenciler, 17. sorudan devam edelim. 17. soruda bakın şıklar dikkatimizi çekiyor. Sporlar vermiş resimleriyle beraber. Peki bakalım soru bizden ne istiyor? What is Katie's favorite extreme sport? Çok basit bir soru. Ne diyor? Kate'in favori ekstrem sporu hangisi? Bakalım Kate kendiyle ilgili ve ekstrem sporu ile ilgili yukarıda bizde neler söylemiş. Hi, merhaba, my name is Katie. Kendini tanıtıyor. I prefer, tercih ediyor Katie. Ne? Extreme sports. Ekstrem sporları because they are exciting. Çünkü onlar çok heyecan verici diyor. Tamam. I feel free when I do such activities. Yani böyle aktiviteleri yaptığımda kendimi özgür hissediyorum diyor. Last year, geçen yıl I tried bungee jumping. Neyi denedim? Bungee jumping'i denedim. Rafting'i denemiş and yine caving, mağaracılığı denedim diyor. All of these sports are entertaining. Bakın devamında ne diyor? Bu sporların hepsi eğlendirici. But exploring the underwater world diyor. Bakın burası önemli. Sualtı dünyasını explore dedi, keşfetmek diyor. Is the best. En iyi and my favorite extreme sport. Benim favori ekstrem sporum diyor. Yani su altını keşfetmekle alakalı olmalı. Ekstrem sporu, onun sevdiği spor. Peki A şıkkına bakalım. A şıkkında arkadaşlar bungee jumping vermiş. Bunun su altını keşfetmekle pek alakası yok. Onun için üzerinde çok düşünmeden eledim. Peki B'ye bakalım. B'de scuba diving var. Yani tüplü dalış. Peki bu underwater world, yer sualtı dünyasıyla alakalı mı? Evet. Çünkü denizin, okyanusun altına ne yapıyor? Dalış yapıyor. Orayı explore, keşfediyor. Olabilir mi? Evet olabilir. Dursun. Peki C yana baktım. C şıkkında ne var arkadaşlar? Rafting var. Rafting yine suda yapılan bir spor. Ekstrem spor. Ama rafting'in su altı dünyasıyla çok bir alakası olduğunu düşünmüyoruz. Bu da gitti. D zaten resimde görüldüğü gibi kış sporu, su altı dünyasıyla bunun da alakası yok. Ne yaptık arkadaşlar? B şıkkı doğru şık dedik.
Evet sevgili öğrenciler, 18. 19. sorudan devam edelim. Evet, 18. 19. soru yukarıda bir bilgi kutucuğu verilmiş, ona göre sorulmuş. Peki 18 ve 19 bizden ne istemiş ona bakalım. According to the brochure above, yukarıdaki broşüre göre if you, eğer diye devam etmiş. Yani şurası if you, eğer siz diye devam ediyor. 19'da da which of the following question has no answer? Ne diyor? Aşağıdaki sorulardan diyor hangisinin cevabı yoktur broşürde demiş. O zaman broşürü bakalım çok detaylı bir şekilde inceleyelim arkadaşlar. A Week at Great Camp başlığını atmış. Come and join us. Gelin ve bize katılın. Black Sea Coast, Karadeniz kıyısı demiş. Turkey. Türkiye'den bahsetmiş. Türkiye'deki bir kamptan. Peki devamında ne diyor arkadaşlar? Starts. Başlangıç tarihini vermiş. Ve sonra what should I take with me? Yanımda ne götürmeliyim, ne almalıyım kampa giderken, nelerle gitmeliyim? İşte bunları dikkatlice incelememiz lazım. Birincisinde ne diyor? Sleeping bag, uyku tulumu. İkincisi tent, yani çadır. Üçe geldim, swimming suit and snorkel, yani mayo ve şnorkel. Dörde geldim, raincoat, yağmurluk. Beşe baktım, hiking boots, yani yürüyüş botundan bahsetmiş. You should take spare shoes because it can rain in the Black Sea region. Bakın burada ne demiş? Yedek ayakkabı almalısınız çünkü Karadeniz bölgesinde yağmur yağabilir. Evet. Ve some strong ropes ne diyor? Bazı güçlü ipler ve helmet. Helmet dediğim ne arkadaşlar? Helmet dediğimde kask, koruyucu başlık anlamında kullanmış. Peki devamında ne diyor? A small backpack, yani küçük bir sırt çantası demiş. Peki bu bilgiler ışığında 18. soruya bakalım. According to the brochure above, yukarıdaki broşüre göre if you, eğer siz find extreme sports boring, ekstrem sporları sıkıcı buluyorsanız you will enjoy the activities in this camp. Bu kamptaki aktivitelere katılacaksınız diyor, seveceksiniz bunları diyor. Peki bakalım yukarıda ekstrem spor var mı? Direkt olarak isim ekstrem spor ismi vermemiş ama bize ipuçları vermiş olabilir. Peki bu ipuçları neler olabilir? Bu ipuçları some strong ropes and helmet, yani güçlü halatlar ve Koruyucu başlık. İşte bu donanım ne olabilir arkadaşlar? Ekstrem sporla alakalı olabilir. Ama A'da ne dedi? Ekstrem sporları ne buluyorsanız, sıkıcı buluyorsanız kamptan hoşlanacaksınız diyor. Tam tersi bence. A şıkkı gitti. B'ye baktım. If you are not into nature. Bakın be into kalıbı gelmiş burada. I am into nature dersem ne olur? Ben doğaya ilgiliyim. Aşırı ilgi duyuyorum anlamında oluyor. I am not into nature dersem doğaya ilgili değilim diyor. Burada da bakalım ne demiş? If you are not into nature. Eğer doğaya ilginiz yoksa you must attend this camp. Bu kampa katılmalısınız diyor. Ama yukarıda bakalım. Burada swimming suit, snorkel, sleeping bag, tent, raincoat. Yani hepsi aslında dışarı doğayla ilgili neler arkadaşlar? Ekipmanlar. Burada tam tersi deseydi doğru olurdu. Eğer doğaya ilginiz varsa bu kampa katılmalısınız deseydi doğru olurdu. Ama burada doğaya ilginiz yoksa demiş. Dikkat ölçüyor. C'ye geldim. If you like water sports. Eğer diyor su sporlarını seviyorsanız diyor you don't need to read this brochure. Bu broşürü okumanıza gerek yok. Yani gereksiz diyor, okumayın diyor. Peki broşüre baktığında bakın burada ne var? Swimming suit and snorkel. Yani su sporlarında kullanılan ekipmanlar var. Su sporlarını seven bir insan bu arkadaşlar broşürü dikkatlice okur. Yani bu da olmadı. Peki D'ye bakalım. If you are interested in rock climbing, you should join this camp demiş arkadaşlar. Şimdi be interested in kalıbı neydi? İlgili olma. Aynı be into gibi. Peki neye ilgili olmadan bahsetmiş? Rock climbing. Yani kaya tırmanışına ilgiliyseniz you should join this camp. Bu kampa katılmalısınız. Peki yukarıdaki broşürde direkt kaya tırmanışıyla ilgili, rock climbing ile ilgili direkt olarak bize bir şey vermedi ama yanınızda almanız gereken şeyler de bakın burada some strong ropes diyor. Güçlü halatlar ve koruyucu başlık. İşte ben bu bilgiden kampta climbing yapılabileceğini çıkartabilirim. Bu sebeple rock climbing, kaya tırmanışa ilgisi olan bir kişinin bu kampa katılmalı diyebilirim arkadaşlar. Peki. O zaman 19'a bakalım. Aşağıdaki soruların hangisinin yanıtı yoktur diyor. Peki soruları dikkatli bir şekilde incelememiz lazım. How much does it cost to attend the camp? Bakın burada how much does it cost? Bu kalıbı bilmemiz lazım. Yani ne kadara mal olur? Fiyat soruyor. Neye? Bu kampa katılmak. Şimdi yukarı baktığımız zaman broşüre fiyatla ilgili hiçbir şey verilmemiş. Hiçbir bilgi yok. Free yani Ücretsiz bile denmemiş. Dursun. Diğerlerini inceleyeceğim. B'ye baktım. What is the necessary equipment for the camp? Ne diyor? Kamp için gerekli ekipmanlar. Ekipman ne? Bakın arkadaşlar, burada zaten yukarıya baktığımızda bunların tümü gerekli, kampa giderken yanınıza almanız gereken ekipmanlar. Bunun cevabı var. Peki C şıkkına bakalım. When is the camp going to start? Ne diyor? Kamp ne zaman başlayacak? Evet, burada yukarıda zaten bunun direkt cevabı verilmiş. Bununla ilgili bilgi var. Bu sorunun da cevabı var. C şıkkı da gitti. Peki D'ye geldim. What can be the weather like in camping place? Kamp alanında hava nasıl olabilir diyor. What is the weather like kalıbını hatırlıyorsunuz gençler. Burada can be ile kullanmış. Nasıl olabilir? Nerede? Kamp alanında. Peki bununla ilgili direkt bilgi var mı? Evet, aslında şurada diyor ki it can rain in the Black Sea region. Bakın, Karadeniz bölgesinde yağmur yağabilir. You should take spare shoes. Yanınıza yedek ayakkabı almalısınız diyor. O zaman bu sorunun da cevabı var. Ne kaldı elimde? Elimde A şıkkı kaldı. A'daki sorulan soruyla ilgili yukarıdaki broşürde hiçbir bilgi yok sevgili gençler. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. 20. soru. 20. soru kısa bir soru gibi görünüyor ama yine dikkatli olmakta fayda var. Sorunun köküne bakalım. Which of the following is correct about Sandy? Yani şıklardan hangisi Sandy ile ilgili doğru olanıdır demiş. Peki yukarıda Sandy kendisiyle ilgili bilgi vermiş. Beraber inceleyelim. Bakalım. Hi, I'm Sandy. Merhaba, ben Sandy demiş. I am an adrenaline seeker and I always do dangerous sports. Ne diyor arkadaşlar? Adrenalin seven, adrenalin arayan bir insanım ve diyor always, her zaman do dangerous sports. Yani tehlikeli sporlar yaparım diyor. I love hang gliding. Ne diyor? Hang gliding sporunu seviyorum. Yani uçuş sporu. Because it's an amusing, eğlenceli and challenging activity. İddialı, zorlu bir aktivite demiş hang gliding için. I think, düşünüyorum ki everybody should try it. Herkes bu sporu, bunu denemeli. I'm sure you will have a great time. Eminim çok güzel zaman geçirmiş olacaksınız, geçireceksiniz diyor. Evet, uzun uzadıya bir text, metin verilmemiş, kısa bir açıklama yapmış Sandy. Burada bizi zorlayan çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şıkları çok dikkatli bir şekilde incelememiz, analiz etmemiz gerekiyor. Peki A şıkkından başlayalım öğrencilerim. She is afraid of dangerous sports. Yani o dangerous sports, tehlikeli sporlardan Afraid of, korkar diyor. Peki yukarıda neden bahsediyor? I always do dangerous sport. Ben her zaman tehlikeli sporlar yaparım. Korksa yapmaz. O zaman bu doğru değil. Peki B'ye bakalım. She would rather do easy sports than try extreme sports. Bakın, ekstrem sporları denemek yerine neyi tercih ediyor diyor. Do easy sports'u. Burada would rather'ı kullanmış. Yani tercih eder anlamında. Prefer. Peki Sandy kolay sporları mı tercih ediyor? Yoksa zor ekstrem sporları mı? Zaten bize şurada I always do dangerous sport demiş. Bu birinci ipucumuz. Tehlikeli sporları severim ve hang gliding severim demiş. Hang gliding de zaten bildiğimiz gibi ne arkadaşlar? Extreme sports. O zaman tam tersi olacak. Yani sen de would rather try extreme sports than do easy sports deseydi bu şık doğru olacaktı. Ama tam tersini söyledi. Peki C'ye bakalım. She thinks. O düşünüyor. Hang gliding is not an entertaining. Bakın. Hang gliding'in not entertaining, yani eğlendirici olmadığını ve safe activity olmadığını, doğru. Safe activity değil. Tehlikeli bir aktivite. Eğlenceli de değil diyor ona göre. Ama yukarıda ne diyor? I think everybody should try it. Bunun öncesinde de amusing and challenging activity. Amusing ne demek? Eğlendirici demek. Burada önüne not getirmiş. Eğlendirici değil demiş. Tam tersini söylemesi gerekirdi. C şıkkı da gitti. Peki D'ye bakalım. She is crazy about extreme sports. Bakın, be crazy about kalıbı kullanmış. Yani delisi olmak. O neyin delisi? Neye çok ilgili? Ekstrem sporlara. Especially, özellikle de hang gliding, yani o uçuş sporuna demiş. Peki bu olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü yukarıda zaten ne demiş? I love hang gliding. It's an amusing and challenging activity diye vermiş. Bu da D şıkkının doğru olduğunu gösteriyor sevgili öğrenciler.